TKDK Elazığ İl Koordinatörlüğü 11. Başvuru Çağrı döneminde toplam yatırımı 536 milyon TL olan 179 adet proje başvurusu yapıldı. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Elazığ İl Koordinatörlüğü'nde 11. çağrı döneminde toplam yatırım değeri 536 milyon TL, kamu hibe destek tutarı ise 291 milyon TL olan 179 adet proje başvurusu yapıldı. TKDK Elazığ İl Koordinatörlüğü 11. başvuru çağrı döneminde çiftlik faaliyetlerinin çeşitlendirilmesi ve iş geliştirme tedbiri kapsamında tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği, arıcılık ve arı ürünlerinin üretimi, işlenmesi ve paketlenmesi, zanaatkarlık ve yerel ürün işletmeleri, kırsal turizm ve rekreasyon faaliyetleri, su ürünleri yetiştiriciliği ve yenilenebilir enerji sektörlerinde toplam yatırım tutarı yaklaşık 536 milyon TL olan 179 adet proje başvurusu kabul edildi. TKDK Elazığ İl Koordinatörü Sertaç Yılmaz yaptığı açıklamada kabul edilen 179 adet projenin sektörlere göre dağılımı ise 1 adet tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği, 7 adet arıcılık ve arı ürünlerinin üretimi, işlenmesi ve paketlenmesi, 7 adet zanaatkarlık ve yerel ürün işletmeleri, 3 adet kırsal turizm ve rekreasyon faaliyetleri, 14 adet su ürünleri yetiştiriciliği ve 147 adet yenilenebilir enerji sektörlerinden olduğunu belirtti.